insanlara gördüğüm anlatıyorum Ta ki ben onların görmediğini gördüğümden beri Ne zaman düşünsem hissederim gömleğimde terim Mahalle abisi düşenlerin görmediğine denir Düşenlerden olmadığı anlatıyorum Yani Orçun abi dediğiniz de değilim Acıyla gökyüzüne döndüğümden beri Ne zaman bazım bir şarkı çalsa hissedeceğim beni Duydum ki sen kendine zarar veriyorsun O kız seni gönül bahçesinde attığından beri İntihara meyil gözlerine baktığından beri Dertlerinden olan okyanusa baktığından beri Duydum ki maddelere eğilip düşünüyorsun Seni sevdiğim tüm insanları sattığından beri Çakmağını karanlığa çaktığından beri Eski resimlere kaşlarını çattığından beri Duydum ki sokaklara sabır diyormuşsun İntikamın başarmak olduğunu duyduğundan beri Artık kahpece sırtına vurduğunda biri Karşılığı için sağlam durduğundan beri Duydum ki sen kendin ömür biçiyorsun Bu dünyada tek olduğunu sandığından beri Senden beter olanların semalar değeri unutmuşsun Derdi veren devasını verir çocuk Duydum ki meşrular özleniyormuşsun Adaletin terazisi şaştığından beri yok tam yere üzdüğünden beri Mantarlı tabancayı çözdünden beri Duydum ki yenilmeye kadar diyormuşsun Sevdiklerini toprağa gömdüm beri Gözüm bir sakındığın öldüğünden beri Her gece ve yalnız döndüğünden beri Duydum ki adaleti Hakkını başkasında gördüğünden beri Çocukların titreyerek yattığından beri Ekmek için ceketini sattığından beri Duydum ki ölmek için yalvarıyormuşsun onlar kadar yeter ettiğinden beri ulaştım pislik seni beter beri Tozdan hayatın içine ettiğinden beri Yine de savaşmayı bırakmayın En azından bir şarkı da olsa bil ki anlıyorum seni Bir olursak yırtarız bir gün dikenli teli Bu bir mahalle senin omzunda çiğli